Fikret abi, polis var burada. Nefes Hanım'ı götürüyorlar. Vedat da burada.
Al getir o iti buraya.
Emrin olur abi. Vedat Bey, Fikret abi seni istiyor. Acil.
Seni nasıl durdurabilirim acaba?
Vurarak. Ha pardon. Onu Tahir denedi. Nefes denedi. Sonuç ortada.
Mecbur kalırsam ıskalamam bilirsin.
Bilmem mi? Iskalamazsın sen.
Şansını çok zorlaysın evlat. Ne o? Keyfin yerinde ha.
Nefes evden kaçmış. Yine. Bir de ufak bir kaza geçirmiş artık. Ayağını çatlattı mı kırdı mı bilmiyorum. Tahir de polisle saklambaç oynuyor. Bence çok keyifli.
Hastaneye gidin. Nefesin durumu neymiş öğrenin.
Bu Türk babalarının ortak özelliği galiba. Başkalarının çocuklarına karşı daha merhametli, sabırlı, sevecen ve yardımsever olmaları.
Öyle mi?
Değil mi? Nefes asıl şimdi benden kaçtı. Hem de Tahirci'nin ve Kalelilerin koruması da olmadan.
Ee?
Ben de babamı öldürüp kaçtığımda, babamı dememde bir sakınca yoktur umarım. Alınmıyorsundur.
Yok. Senin oğlun da başkasına baba değil. Hem de gırtlağını kestiği değil, boynuna atladığı adama baba değil. Sen de alınmayasın değil mi?
<laughs> Güzel. Güzel. Ne diyordum? Ha. Babamın gırtlağını kestiğimde diyordum. Sokaklara düştüm. Soğuğu, açlığı, çaresizliği gördüm. Şimdi Nefes de bunları yaşayacak. Sırasıyla. Sonra aklı başına gelecek. Ve kendi ayaklarıyla bana gelecek. Göreceksin.
Hala buna inanıyorsun öyle mi? Ha ben buraya geldiğimden beri o buraya gelecek. Koşa koşa gelecek. Tıpış tıpış. Sonuç? Ben bir şey göremiyorum.
Bu sefer farklı.
Sen ne nefesle ne de Tahir'le kavga ediyorsun. Sen aşkla kavga ediyorsun. Ben şimdiye kadar yeneni görmedim.
Belki şimdi görürsün.
Aşkla kavga eden kaybeder. Aşkı uğruna kavga eden kazanır. Er ya da geç kazanır. Bunu sen de görürsün.